Şu iki kadın da benim anneannemin anneannemin babamın babamın kızının kızının kızları. Uy, hele senin kardeşin hiç bakmaz. Hele kırışıklı nene. Nasılsınız teyzelerim? Valla kızım sana bir şöyle diyeyim. Bizim paramızı arttır. Valla ben kabul etmiyorum. Burada ağlıyoruz saatlerce. Neden ağlıyoruz ya? Anneme ne oldu? Annem vefat etti. <laughs> Ne? Anne! Kız bağırma, gelmeyecek. Ablam gitti abla. Beni neydi fırına attı, buzdolabında kaynattı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir gün. Neden? Çünkü bugün şaka günü arkadaşlar. Bugün bir böyle biraz kafam gitti geldi. Dedim ne yapsam? Kardeşime nasıl bir şaka yapsam? Çünkü önceden çok şaka yaptık. Şimdi yapsam diyecek anneme yaptın zaten sen, ben biliyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi öyle bir şaka yapacağım ki. Öyle bir şaka yapacağım ki yemin ederim kimse yani aklına bile gelmeyecek kardeşimin bunun şaka olduğuna. Arkadaşlar böyle birkaç kadın tuttum. Kadınlar oynayacaklar. Niçin ağlayacaklar? Niçin helva yapacağız? Niçin? Çünkü arkadaşlar annemi bugün cenazesi var. <laughs> Allah göstermesin. Allah göstermesin diyelim. Şakasına diyoruz arkadaşlar. Bu şaka bir şey. İşte kardeşim saat 6'da okuldan gelecek arkadaşlar. Ben de buraları full böyle cenaze eviymiş gibi donatacağım. Koltukları falan değiştireceğim işte arkadaşlar. Sonra kadınlar gelecek, rol oynayacaklar, ağlayacaklar. İş annem zaten dedi ki ben 12'de geleceğim için o zaman da dedim kalmaz, 8'de falan biter. O yüzden arkadaşlar şimdi koltukları hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatı katından birkaç tane sandalye getirdim. Gördüğünüz gibi böyle masaları falan dizdim. Şimdi kadınları bekliyoruz. 2 dakikaya geliyoruz dediler, aradım. Gelsinler, görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teyzelerimiz geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Hoş bulduk. Oy, hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu 3 kadın var ya, çok güzel rol oynuyorlar. Aşırı derecede güzel rol oynuyorlar. O yüzden ben de şuradan bu kadınları tuttum. Şu iki kadın da benim anneannemin anneannemin babamın babamın kızının kızının kızları. Ama kardeşim tanımıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar birazdan gelir. Helvaları dağıtacağız. Helvaları sipariş verdim. Kendim yapmayı bilmiyorum. Sipariş vereceğim. Ve bir saate falan gelir galiba. Bir saat sonra da kardeşim geliyor. Saat şu an 5. Neyse, gördüğünüz gibi helvalarımız geldi. Şimdi biraz teyzemgille sohbet edeceğim. Nasılsınız teyzelerim? Valla kızım sana bir şöyle diyeyim. Bizim paramızı arttır. Valla ben kabul etmiyorum. Burada ağlıyoruz saatlerce. Neden ağlıyoruz ya? Aynen ya, niye ağlıyoruz ki biz burada saatlerce?
Ay kızım vallahi ben buraya gelebilmek için öldüm örtüldüm. Dağlardan buraya geldim sen bana 1000 lira vereceksin diye. O 1000 lira ölmez kızım, yeni düşündük. Taşındık, ağlayacağız, gözyaşı dökeceğiz, biz mal mıyız? Yok teyzeciğim, size hakaret etmedim. Tabii ki de ne kadar istiyorsanız o kadar öderiz. Vallahi ben biraz fazla isterim, onu söyleyeyim. Kapışlık yaparım. Ay kız bana yaparım. Ay kız başörtüm da. Ay kız bana yaparım, niye yapmayayım? Kız ben de yaparım vallahi. Ay siz ne kadar varoşlarsınız. <laughs> Bizim ailemize yakışır mı kız bunlar? Teyzeciğim ne diyorsun Allah aşkına, komiklik olsun diye yaptık. Ay fakirler. Aynen kız baksana. Tiplerine bak, başörtüleri bile. <laughs> Ay kız hakaret etmeyeyim, sonra üstümüzü kılır. Ayıp ama ya, ayıp. Yemin ederim ayıp ya. Neyse arkadaşlar, şimdi birazdan kardeşim gelir. Ağlama moduna girin kızlar. Siz ağlamayın, siz ağlamayı beceremiyorsunuz. Allah aşkına siz duygusal olun. Ya da dur şurada. Ha, bunlar olun. Siz de ağlayın. Ha, tamam. Ben de ağlayayım. Aa! Allah'ım yarabbim ya. Ha. Ay okuldan geldim, zile basıyorum, eve gidiyorum, annemi görüyorum. Kız kız moda girin, hadi hadi moda girin. <laughs> Hoş geldin kardeşim. <laughs> Ne oldu abla, niye ağlıyorsun? <laughs> Kardeşim sana bir mutsuz haberim var. Ne oldu abla, ne oldu? <laughs> Annem. Anneme ne oldu? Annem vefat etti. <laughs> Ne? Anne! Kız bağırma, gelmeyecek. Anne! <laughs> Anne! Aa! Ne oluyor burada ya? Anne! Ulan ben neler işledim de geldim buraya. Dağlardan taşlardan çıktım. Anam anam. Ablam gitti ablam. Beni neydi fırına atın, buzdolabında kaynatın. Allah rızası için. Vallahi ben buraya delmişim. Ablamı durmayı ama ablam yok. Ablamın vefatına delmişim. Abla.
Gerçekten çok iyi bir insandı. Çok seviyorduk onu. Kız biraz ağla geri zekalı. Ne mal ya. Ay ablam seni çok seviyordum ama kısa görüştük. Bir gün bile görüşemedim. Çünkü ben senin anneannenin, anneannenin kızının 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 doğduğunun amcasının kızının yeğenin amcasının amcasının amcasıyım. Görüşemeden gittin. <laughs> Abla. <laughs> Kardeşim çok kötü oldu. Gel seni odaya götüreyim. Ulan kız hele ağlamayı çekin. Lo gelir huy. Helvaya bak. Lo helvaya bak. Lo gelir helvayı yiyor. <laughs> Allah rızası için şu konuşmanı düzelt. Ağzın ortasında çakacağım ha. Kız bak ama kız güzelmiş. Görücülüğe bakalım. Sakın ama sakın bizi rezil etme. Bir daha gelemez bu apartmana, yemin ederim. Kız bu lan gerizekalı, burası apartman mı? Mal. Burası bir villa. Daha villa demeyi bilirsen gelmişsen böyle burada laf konuşsan. Villa. <laughs> Ay başım açıldı kız. Kız başörtüm yok. Anam kız benim rolümü nasıl oynayacak? Aa başörtüm yok. Yaşasın komşular. Kız başörtüm yok. Ha buldum ya. Kız sen ne kadar ağarmışsın öyle, saçların boyattın mı? Sana ne ki? Kız hele konuşmayın, helvaları yiyeyim fındıklı fındıklı. Oh, ne güzelmiş lan. Ya biraz insancı olamaz mısınız? Bak ben nasıl yiyorum. Ah. Allah'ım üstüne oturdum. Ha, ay ya. Ha, ay. Allah'ım. Kızım bak sen özürlüsün ki yemek yemeyi bilmiyorsun, elin ayağın şöyle titriyor tır diye. Biz çok güzel yedik. <laughs> O neyse gelin şimdi ağlama moduna gelin ula. Ula ağlayın ula. Ağlayın. <laughs> Kardeşim gel. Gel canım kardeşim. Ağlama tamam mı güzelliğim? <laughs> Ablamı çok seviyordum. Ablam, ablam. Ablam benim canım ablam. Seni çok seviyordum. Tanımasam da seviyordum. Instagram'ına bakıyordum. Vela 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 vela. Ah çok yoruldum ya. Belim burkum kırılıyor. Ay. Annem geldi. Annem geldi. Hemen gel, hemen geliyorum.
Lan neydir ben? Ay. Hoş geldin anne. Kızım bu ne ağlama sesi? Annem bir şey yok ya, fincanım kırıldı diye ağlıyorlar. Kızım fincan kırıldı diye ağlanır mı? Çekil bakayım. Anne vallahi bir şey yok. Allah rızası için girme bu odaya. Ablam benim. O ablam gelmiş. Ablam gelmiş. O canım ablam. Annem. Anneciğim. Annelerin gülü bir tanesi. Annelerin gülü. Ne oldu kızım? Anne ablam dedi ki sen ölmüşsün. Ve cenazeni yapıyorlardı. Vallahi gerçek helva bile yemişler, yemin edeyim. Ah, ne diyor kardeşin? Abla sen bana yalan mı söyledin? Olabilir kardeşim öyle şeyler. Olamaz abla. Ben daha çocukken sen bana nasıl böyle bir şey... Ben psikolojim bozuldu. Odama gidiyorum. Ay kızım ya yapmadım. Hadi siz gidin evimden. Abla paramı vermedin. Allah hakikaten paramızı vermedin. Paramızı ver sonra gideceğiz. Ula uşağı ben doğma büyümeli Karadenizliyim. Seni de seviyorum. Allah'ım yarabbim. Çıkın gidin diyorum evden. Ay tamam ya gidiyoruz, sanki ne var burada. Paramızı da hesaptan atarsın. Lan sen benim şeyimsin. Adı neydi? Akrabamsın, ne parası? Sanki ben seni zorla çağırdım. Ay kız yok. <laughs> Sen Instagram'a annemin cenazesini yapıyorsun diye dediğin için geldik kız. Neyse hadi kız biz gidelim. Burada yabancı olduk. Ay kız nasıl oynadık? Güzel oynadık mı? Ay çok güzel oynadınız <laughs> teyzeciğim. Gerçekten çok güzel. Ay kız sen ne güzelsin canım benim. Senin kardeşim alayım mı? Kız Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kız sen o kotor kardeşe neye baksın bu kız? Hele gencecik güzelim kız benim kardeşime bakar. Vıy, hele senin kardeşin hiç bakmaz. Hele kırışıklı nene. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kız gel seni benim kaynıma oğlum. Kaynım çok yakışıklı vallahi. Teyzelerim hiçbirini istemiyorum. Sağ olun, Allah razı olsun. Ay kız çok güzelsin. Ay dur seni kardeşime atayım. Çekme lan. Ay ne olur kız bir tane lütfen. <laughs> Bir tane. Sen az önce şiveli değil miydin? Ne ara değiştin? Ay kız benim dilim dönüyor bazen böyle oluyor. Neyse. Kız bu özürlü vallahi hasmen doğman özürlüdür bu. Ay kız sen Karadenizli mi yaptın az önce? Ha vallahi uşağım ben Karadenizliyim ama fazla konuşmuyorum. Neyse konuşma zaten yakışmıyor. <laughs> Ay kız sana koynuma alacağım. Vallahi koynuma alacağım. Çok güzelsin.
Lan sen o kaydı burada nasıl baktın ulan Nuriye? Laf atıyor, sen bana gelmiş burada konuşsan ama senin bir tane evde kalmış kardeşin var. Benim kardeşime laf edene laf ederim. Sen onu değilsen ama senin de kardeşin senin de kardeşin şeyde kalır. Ay pardon, kız kardeşin de dul. <laughs> Ay kız burada bizi rezil ettiniz. Çıkın gidin Allah rızası için, ben gidiyorum. Ama eğer aramak istersen kaynımı sana alabilirim. Benim kaynımı alacaklar. Yok kız, benim abim alacak. Abim çok yakışıklı. <laughs> Neyse hadi kız gidelim, bir gün de biz YouTube açarız. Böyle işte time yaparız. Hadi inşallah kız ey lo. Kız on bura neydi lo ismi? Villa, villa, villa. Kız ne Allah daha villa demeyi bilmişsen. Villa bak. Villa. <laughs> Villa diyorum işte. Kız avu dilin dönder, doktora git Allah rızası için avu dilin.
Lan benim dilimde ne var? Bence çok güzel. Ay ay.
Allah rızası için konuşma. Lütfen konuşma, şu an kulaklarım patlıyor, kan akıyor bak.
Lan senin konuşman çok mu güzel sanki? Ödüllü Muzaffer? <laughs> Pardon da yani benim kardeşime de laf ettirmem yani. Benim kardeşim o kadar yakışıklı ki saçları kel. <laughs> Kafası kel benim kardeşimin. Ne güzel işte kız, kafasına yağ sürer. Yumurta kırar. <laughs>
Kız seni Allah'ım ya iyice pisleşti. O senin kafa, o kafaya nasıl yani bir tane tel kalmış onu da kız koparır yemin ederim. <laughs>
Ay kız konuşma. Benim de saçlarım kel olacak yakında. Niye? Arkadaşıma takmışım. <laughs>
Hiç komik değil. Yürü gidelim Allah rızası için.
Seni özleyeceğim. Villa. Villa yeniden geleceğim yanına.
Ah gelirsen sen buraya. Nasıl geleceksin? Anca işte cenazeler gelir biz. Kız benim şeyim mi çıkmış lo etim. Vallahi dediğin o kadar kötü görünüyor ki şu an. <laughs> Gülesim geliyor kız. Ay, ay ter bastı. Neyse ben eve gidiyorum. Kız ne ara şimdi değişti? E sen de değiştin kız. Ha. Aman tanrım inanamıyorum. Ben burada duramam. Benim başka işlerim var. Kız az önce peltektin. Ne oldu sana?
Hala daha pelteyim ben. <laughs> Şakasını yapıyorum kız. Ben bazen taklit yapabiliyorum.
Neyse çok uzattık. Hadi gidelim. Aynen gidelim. Kız ben biraz gideyim. Şeye neydi onun ismi? Parti diskoya. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar kesin ben dayak yiyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Anne.